Evet, değerli arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz YÖShanem'e. Şimdi bugün inceleyeceğimiz üniversite İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi. Şimdi köklü bir üniversite. Zaten hepinizin ismini mutlaka duyduğu bir üniversite. Yalnız şöyle bir durum var. Üniversite özelinde hemen o bilgiyi paylaşalım. 2018 yılında İstanbul Üniversitesi'nden ayrılmış bir üniversite. Normalde İstanbul Üniversitesi'ne bağlıydı. İşte İstanbul Üniversitesi ikiye bölündü. İki ayrı üniversite oldu. Cerrahpaşa'da İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi adını aldı. Köklü bir üniversite, özellikle sağlık kısmına baktığımızda, yani tıp bölümlerine baktığımızda çok çok köklü ve çok başarılı bir üniversite. Aynı zamanda sağlık alanında çok geniş bir ağı var arkadaşlar. Yani bu işte sizin staj imkanınızı çok olası kılıyor, çok geniş bir yelpaze sunuyor size. Şimdi genel birkaç bilgisine bakalım. Öğrenim deneyiminin tatminkarlığı 73, %73, 26. sırada. Öğrenme imkan ve kaynakların zenginliği %72, 51. sırada. E, bunları yine açıklamalarını ne anlama geldiğini tekrar söylüyorum. Her videoda söyleyeceğim bunu çünkü daha önceki videoları izlememiş olan arkadaşlarım olabilir. Bunların anlamı ne hocam diyebilirsiniz. Açıklama kısmına koyacağız. Zaten bölge olarak da Cerrahpaşa Üniversitesi, İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi, Topkapı, Fatih o civarlarda bir üniversite diyebiliriz. Merkezi bir konumda. Genel sıralama olarak 405 puan 600 üzerinden 48. sırada genel sıralama. Ama mesela akademik olarak bakacak olursanız, mesela sadece akademik olarak baktığımızda aslında çok çok daha yukarılarda diyebiliriz. Şimdi genel bilgilendirmemizi yaptık. Şimdi 2025 tercih bilgilendirmesi kısmına geçelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, her zamanki gibi önce ne yapıyoruz? Yoshanem.com sayfamıza geliyoruz. Sitemizi açıyoruz. Açtığımız zaman bakın burada tercih tarihlerine tıklıyoruz. Tercih tarihlerine tıkladık. Hemen burada büyük harflerle yazıyoruz. Cerrah yazmanız yeterli. Cerrahpaşa zaten çıkacaktır. Bakın 6. ayın 16'sında başladı. 6. ayın 25'inde, yani bugünü de sayacak olursak ayın 25'i ile beraber 2,5 gün, 2-2,5 günümüz var diyebiliriz bitimine. Tercih başvurularının bitimine. İstanbul Cerrahpaşa'ya giriş yapalım. Başvurularla ilgili çok fazla böyle çok detay bir bilgilendirme yapmamış arkadaşlar. Yapmış olduğu kadar da zaten size mümkün olduğu kadar verebildiğimiz kadar detay bilgilendirme vereceğiz. Bu bilgilendirmeler hoşunuza gidiyorsa lütfen beğen butonuna basmayı, kaydetmeyi, paylaşmayı, bize destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tek ricamız budur sizden.
Şimdi bakacak olursak İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi'ne. Bakın şimdi öncelikle sınav bazında bakalım. TR YÖS sınavı burada ikili bir ayrım yapıyor. Doğal olarak birçok üniversite bunu yapıyor. Diyor ki Cerrahpaşa Tıp, Diş Hekimliği ve Eczacılık fakültelerinde 300 puan benim sınırımdır diyor. 300 ve üzeri bana başvurabilir diyor. Birçok üniversitede aslında, ya ben buna şaşırdım. Şöyle şaşırdım. Birçok üniversitede aslında bu 300 değil 400. Burada 300 olarak şey yapmışlar, belirlemişler. 300 puan. Diğer fakülteler, diğer bütün fakülteler ve meslek yüksekokulları içinde 200 puan barajı getirilmiş arkadaşlar. Burada sınavın 2 yıl geçerli olduğunu belirtmiş. Zaten bu diğer birçok üniversite tercih bilgilendirmesinde de dile getirdiğimiz bir bilgiydi. SAT'yi de burada hemen karşımıza, buna da bakalım. SAT'de de arkadaşlar 840, tıp için 840 barajını koymuş. Diğer fakülteler içinde 770 barajını koymuş. Yine bu da 2 yıl geçerlidir diyor arkadaşlar. Şimdi diğer bu arada hani şeyde bahsedelim. Diğer kabul ettiği sınavlar, uluslararası hani sınavlara buradan yine ulaşabilirsiniz. Hepsini detaylı bir şekilde değinmiyorum. Şimdi dedik ki 16 Haziran'da başladı. 25 Haziran'da, bakın saatler önemli. Bazı üniversiteler bu şekilde saat belirtiyorlar. Lütfen son dakikayı bırakmayın. 17.00 tekrar ediyorum. Son gün, son dakika buralarda yığılmalar oluyor. Sistemde hata verebiliyor. Lütfen bunlara mahal vermeyin arkadaşlar. Programlar ve kontenjanlarına bakalım. Gayet güzel, geniş, açık bir bilgilendirmesi var ve önemli birkaç nokta var arkadaşlar. Onları belirteceğim. Şimdi öncelikle bakın görmüş olduğunuz gibi çok güzel meslek yüksekokulları da var. Yani güzel bölümler var arkadaşlar. Burada program adına bakın, buradan ulaşabilirsiniz. Buradan program adına ulaşabilirsiniz. Mesela ne var? İşte veterinerlik ve meslek yüksekokulu'nda iki tane program var. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda birçok bölüm var. Mesela ağız ve diş sağlığı, diş protez teknolojisi son yıllarda bayağı bir talep gören bölümlerden birisi diyebiliriz arkadaşlar. Meslek Yüksekokulu fakülteleri, bölümleri arasında, programları arasında. Teknik bilimler ve meslek yüksek okulları arasında yine baktığımızda bakın çok geniş bir yelpazesi var gördüğünüz gibi. Mesela burada da yine birkaç tane önemli şeyi söyleyeyim. Yani önemli dediğim son yıllarda dikkat çeken bölümlerden kontrol ve otomasyon teknolojisi. Bakın bu bölüm bayağı bir talep görüyor. Sivil havacılık ve kabin hizmetleri zaten. Bir de burada şu var. Hani şuna geleyim. Bakın bu Dil kısmına baktığınızda şimdi şöyle aşağı doğru ineyim. Bakın dil kısmında Türkçe, Türkçe, Türkçe. Şimdi üniversite şöyle Türkçe eğitim verdiği bölümler var. Bazı böyle işte %30, %40 İngilizce verdiği eğitimler var. Bir de tamamen İngilizce verdiği eğitimler var. Onlara yine buradan bakın buradaki sütundan ulaşabilirsiniz. Mesela şurada gördüğünüz gibi %30, %30, %30 İngilizce. Mesela şu sadece İngilizce. Hangisi? Bakın şurada çevre mühendisliği İngilizce bölümü mevcut. Ha, Türkçesi de mevcut ama full İngilizcesi de mevcut arkadaşlar. %100 İngilizcesi de mevcut. Şu sütuna mutlaka dikkat edin. Bakın şuna lütfen dikkat edin arkadaşlar. Şurada en sağda bakınız diye bir sütun var. Burada bakın özel koşullar için tıklayınız. Mesela bu nerede var? Bakın bu hangi bölümde var? Özel güvenlik ve koruma. Yani herkes özel güvenlik olamaz. Herkes koruma olan yani bu şeyi okuyamaz. Çünkü niye? İşte burada bir işte güvenlik soruşturması muhabbeti olabilir, başka mevzular olabilir. Yani bununla ilgili belirli kriterler olabilir. Bununla ilgili birçok bölüm var arkadaşlar. Her bölümün kendine özgü, bazı bölümlerin kendine özgü spesifik durumları var. Bunları yine buradaki sütunlardaki bu özel koşullar neymiş? Girip bunlara mutlaka bakın arkadaşlar. Ona göre tercihinizi yapın. Bakın bir de burada şey göreceksiniz. İşte 7 var. Görüyorsunuz mesela bu bölümlerde 7 var. Mesela neydi? İşte turizm ve otel işletmeciliği uzaktan öğretim demiş. Buraya 7 demiş. Hani mesela ne demiş? Pazarlama demiş. Uzaktan öğretim buna 7 demiş. Bu şey büyük ihtimalle aşağıda bakacağız. Hemen bakalım hatta aşağı inelim. Bu sayıların açıklamaları da aşağıda arkadaşlar. Bakın 7 neymiş? Bu programda dersler internete dayalı uzaktan eğitim sistemiyle yürütülecektir. Yani diyor ki online eğitim vereceğim diyor. Uzaktan eğitim vereceğim diyor. Zaten gerçi bölümün yanında da parantez içerisinde yazmıştı. Diğer bölümler şöyle inelim aşağıya. Bakın bu arada yine sivil savunma ve itfaiyecilik, sualtı teknolojisi, bunlar uçak teknolojisi, bunlar son dönemlerde talep gören bölümler ve dikkat edin bakın bu üçünde de özel koşullar mevcut arkadaşlar. Devam edelim tabii ki Veterinerlik Fakültesi, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi doğal olarak ve bakın ikisinde de hem Türkçe hem İngilizce olacak şekilde eğitimler var arkadaşlar. Eczacılık, diş hekimliği bunlar gördüğünüz gibi var. Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi, Hasan Ali Yücel hani <laughs> Eğitim Fakültesi denince akla gelecek fakültelerden biridir arkadaşlar. Eskiden dediğim gibi İstanbul'a bağlıydı. Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi çok çok kaliteli bir fakülte diyebilirim arkadaşlar. Bakın burada birçok eğitimle ilgili bölümü görebilirsiniz. Tabii bunlarla ilgili de bazı maddeler var, özel koşullar var. Bunlara dikkat edelim lütfen. Yine mühendislik bölümleri var, sağlık bilimleri bölümleri var. Başka tamam yani burada şöyle aşağı inelim. Bakın bu aşağıda İşte şurada mesela koşul demiş, işte doğumla Türk vatandaşı muhabbeti, işte mavi kart muhabbeti falan filan. Bunlar zaten birçok üniversitede konuştuğumuz mevzulardı. Aynı şeyleri tekrar tekrar etmek istemiyorum ama hani bununla ilgili bilgiye buradan ulaşabilirsiniz. Ondan sonra yukarıda bakın bazı maddeler vardı, numaralar vardı. O numaraların açıklamaları burada. Mesela ne diyor? 30 bin ne diyor? Bu programa yalnızca kız öğrenciler alınacaktır diyor. Merak ettim hangi bölümmüş? Bölüm mesela şurada gördük. Ha, ebelik. Ebeliğe sadece kız öğrenciler alınacakmış. Başka var mı mesela 31 koşulu? Sadece kız öğrencilerin kabul edildiği yok. Onun haricinde başka bakalım mesela ne demiş? İngilizce dili, eğitim dili, öğretim dili Almancadır, Fransızcadır demiş. Bu programdaki öğretim dili en az %30 İngilizcedir demiş. Yani mesela hocam ben kesinlikle, kesinlikle İngilizcesinin iyisini duymak istemiyorum, görmek istemiyorum diyorsan bu bakınız 34 yazanları tercih etmeyeceksin. Onun haricinde başka ne demiş? Ha, bakın mesela bakınız 22'de ne var? Bu programa kayıt yaptıran ve yabancı dil hazırlık sınıfına devam etmesine rağmen hazırlık sınıfı 2 yıl içinde başarıyla tamamlayamayan öğrencilerin program ilişkili kesilir. Yani hazırlığı 2 yılda bitiremiyorsan ilişkin kesilir diyor arkadaşlar. Burada da bu bilgilendirmeleri vermiş. Devam edelim. Öğrenim ücretleri bakın arkadaşlar burada şimdi baktığımızda 2024-2025 dolar cinsinden vermiş. Mesela şurada mühendislik fakültesi ne kadar? Bakın 5000 dolar. Eczacılık 8000 dolar. Veterinerlik 8000 dolar. Diş hekimliği 8000 dolar. Tıp 12.000 dolar. Şurada 4000'ler var. Nanoteknoloji ve Biyoteknoloji Enstitüsü. Arkadaşlar bu nanoteknoloji ve biyoteknoloji bu son yıllarda yine bayağı bir talep gören bir bölüm. Hatta aynı zamanda e, biyomedikal mühendisliği. Bu da çok talep gören bölümlerden birisi. Revaçta olan bölümlerden birisi arkadaşlar. Şurada ne var? Nörolojik Bilimler Enstitüsü var. O ne kadarmış? O da 4000 dolarmış arkadaşlar. Burada dolar cinsinden yazıyor. Eğitim fakültesini de söyleyelim. Eğitim fakültesi 4000, spor bilimleri 4000, Veterinerlik Meslek Yüksekokulu 3500, Veterinerlik Fakültesi arkadaşlar, karıştırmayın. Biri 4 yıllık, biri 2 yıllık. Veterinerlik Fakültesi 8000 dolar. Meslek Yüksekokulu 3500 dolar arkadaşlar. Ondan sonra burada iki şey halinde ödeme yapıyorsunuz. Bakın burada şöyle tıklayalım. Şöyle yaklaştırabiliyor muyuz? Şöyle yapalım ya da şuradan yaklaştırmaya çalışalım. Evet. Bakın burada, pardon. Şöyle yapalım. Bakın diyor ki tabloda yer alan katkı payı öğrenim ücretinin yarısı güz döneminde, diğer yarısı bahar döneminde ödenir diyor. Yani iki dönem halinde ödeme yapıyorsunuz. Ondan sonra başka ne demiş? Uzaktan öğrenim ücretleri öğrenim ücreti ile birlikte ilgili dönemin materyal ücreti de ödenir diyor. Yani hem öğrenim ücretini ödeyeceksin hem de artı materyal ücretini ödeyeceksin diyor. E, dolar cinsinden yazılmış burada ama diyor ki e, Eğitim öğretim yılında kayıt yaptıranlar için Ağustos ayının ilk pazartesi günü Merkez Bankası efektif satış kuruna göre TL'ye çevrilerek uluslararası öğrencilerin öğrenim ücretleri belirlenir diyor arkadaşlar. Bu arada şunu belirteyim. Bu 2024-2025 eğitim öğretim ücretleri sizin ödeyeceğiniz 2005-2026 olacak. Yani hemen hemen ya çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Çok büyük bir fark olacağını düşünmüyorum. Sayfalarında bunu koymuşlar. Ha tabii fark olacak mıdır? İlla ki olacaktır. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Başvuru kılavuzu ve online başvuru linkine buradan ulaşabilirsiniz. Onu şöyle bakın, burada başvuru kılavuzuna yine ulaşabilirsiniz. Burada yine genel bilgiler var. Yine şuradaki bakın şurada bir link var gördüğünüz gibi. Buradan tıklayalım hatta. Buradan bakın ne yapacaksınız? Başvurunuzu yapacaksınız arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu tercih döneminde bizden destek almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepiniz için güzel bir tercih dönemi diliyoruz.